Arkadaşlar oyun havuzuyla yeni bir bölüm daha vereceğim zaten bugün Survival Games oynuyoruz. On seksen bir ne diyor gibi amına koyayım piçi. Üstümü giyiniyordum. Ama bir otuz saniyeden bir başlattı. beş saniye şu an <laughs> ayağımda kaldı. Giysi ananı gel giysi gelmiyor, bir dakika. Şu an ben az can çek şu ananı. Girmiyor. Heh heh gir. Tamam ama mouse'la alakam yok, sadece tuşlara basıyorum. Hı. Ölürsem intihar edeceğim. Ölmedim ama. Ama ölmedi. Sikeceğim oğlum hepinizi. Geliyorum lan. Sizin canınızı geliyor. Canınızı alıyorum ha. Arkadaşlar niye bu kadar sinirliyim onu da söyleyeyim. Geçen videoda. Geçen videoda. Tabi videoda değil. Yani denemem de. Hacker anasını sikeyim çocuğu. Tam kesiyordum arkadaşlar. Geldi piç piç piç. O şey ona burada anasının bacısına koyuyorum video çıkarsa. Ee, geldi tam kesecek bir vuruş canı var. Geldi makroyu bir bastı. Dört kalbim tek vuruşta indirdi. Nasıl indirdi ya? Diamond kılıcı da yoktu. Kritikte vurmadı. Çünkü nasıl orospu piç. Ona buradan selamlarımı yollarım. Anasına bacısına kaydım. Geliyorum. Geldim. İşte ondan sonra <laughs> ben de mallaştım iyice sinirden. Ondan sonra e, ona ateşle yaktım ölmeden V E V V adam da öldü. Canı canımı makroları istemem. Makro açıp makro açmak hep suç. Amına veletleri. Ya çok velet var ya. Ben de bir veledim. Ama böyle ben pislik yapmıyorum be arkadaşlar. Ben çok hakkını oynayan çok insan yok. Vallahi yok. Var ama yok. Gerçekten yok yani öyle. Hani böyle nasıl diyeyim mesela hani Survival Games kaç kişi oynuyordur? Ben sallıyorum şu an yani. Bilmiyorum kaç kişi oynuyor. Atıyorum. Bin, yüz bin kişi oynuyorsa yüz bin, bir milyon atıyorum şu an. bir milyon oynuyor diyelim. Toplamda ayrı ayrı. Bunları zaten ne kadar ne olacak ki? bir milyonsa beş yüz yarısından fazla, yani beş binden beş yüz binden fazlası hacktir arkadaşlar. Hack, makro, yani sadece hack değil, hack, makro işte hani illegal yapanlar ya da işte üçlü T M olurlar ya da onlu T M olurlar öyle. Giderler oyun kazanırlar işte, seni birinci yapacağız, o sen birinci olacaksın. Adamla ben birinci olayım amına koyayım. Tabi hiçbir sitenin umurunda değil ki bunlar. Ne gerek var ki sitelere? Saçma sapan şeyler. Serveri kurmuşlar, oynayın. Hack açan umurunda bile değil. İşte Survival Games bitecek arkadaşlar. Bu yüzden bitecek.
Hayatlarını sömürüyorlar. Bu oyunun hayatını sömürüyorlar ya. Gerçek anlamda yazık olsun. Yazıklar ya. Yazıklar ama yazık olsun. Yazık olsun. Aa, bir dakika ne diyeceğimi bilmiyorum şimdi. Yazıklar olsun. Ya yazıklar olsun, aynen aynen. <laughs> Konuşamadım bir ara. Yazıklar olsun. Yani diyecek bir şey yok ya. Bu videoyu yükleyeceğim arkadaşlar. Bak bunu da buradan söyledim zaten. Bu videoyu yükleyeceğim. Hiç nasıl söylesem öyle yükleyeceğim. Yükle, yüklemem ya. Yüklerim ama ya. Çünkü hani başka deneyemeyeceğim çünkü. Ee, annem ameliyat oldu. Onu pazara ben götüreceğim de. Biraz sonra pazara çıkacağız, annem beni bekliyor. Ee, biliyorsun ben, aa, biliyorsunuz arkadaşlar ben video çekmeyi bırakmayı düş, bilmiyorsunuz değil mi aynen. Ona söyleyeyim. üç, iki, bir söyledim. Ee, ben video çekmeyi bırakmayı düşünüyorum. Neden? Neden olduğunu da söyleyeceğim. Sonra ana bacı, ee, amına kodumun çocuğu, niye video çekmeyi bırakıyorsun? Amına götü kalkmış, daha sekiz abonem var. Bize burada sana bilmem ne demeyin ama korum sizin bak. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Arkadaşlar gerek yok yani küfür etmeye. Çekmeyeceğim. Ha, ben emeğimi alamıyorum ya. Adamın yirmi şeyi var amına, bir bin abonesi var. Bizim kaç şeyimiz var? dokuz abonemiz var. Adamın on beş tane videosu var, on altı tane. Var bin abonesi. Ben burada o kadar uğraşıyorum. Gün, günü günde video yüklüyorum. Ama yani bundan sonra, bundan sonra gelirse nasıl gelir? Umursamıyorum. Sadece oyunumu oynayacağım. Çekmeyeceğim de. Gelirse nasıl gelir? Öyle işte haftada üç kere, en, en fazla üç kere gelir. Ha, belli olmaz, belki abone patlaması olursa falan, hani patlaması derken on abone birden gelirse falan. Bekleyeceğim arkadaşlar. Bir hafta boyunca bekleyeceğim. Neyi mi bekleyeceğim? Onları burada söylüyorum. Kafayı yedim ben de. Yedirttiniz kafayı. Siz yedirttiniz. Canınızı alacağım oğlum sizin. Aa, sikerim. Okunda mokunda ya. Yap şunu. Çabuk bitti. Yarrakla yapacağız değil mi oku? Aman koyacağım ben oraya yapın. Tövbe tövbe ya. Bu videoyu yükleyeceğim lan. Lan yüklüyorum lan bu videoyu. Canınız canımı pislikler. Bu oyunu kazanacağım ha, gel buraya, sen mi çıkacaksın? Ölme. Hayır. Çok gaza geldim arkadaşlar. Çok büyük bir yanlış yaptım biliyorum. Gaza gelmenin sonuçları iple gaza gelmek. Vurma. Vuramaz ki. Vuramaz ki. Dobroski. I, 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 i.
Lan yaklaşma lan. Orospu. Yaklaşma, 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 yaklaşırsan yaklaşırım. Oraya iki takılmadık var ya. Şansa geçtim orada. Ya ne noobsun var ya abi. Oo. Aa, işte almayın arkadaşlar, böyle time olmayın. Aa! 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 O kas söyleyeceğim var ya içi. Şöyle geçelim. Splugin amına kodum salak bilgisayarı. Öldüm. Aa, vuramadı. Ananızın amına tayım olun. Orospu çocukları ya. Hangisini keseyim ki ben ya? Tekini tam keseceğim, geliyor öbürküsü. Amık beyinsizleri. Okum da bitti. Ben bu videoyu yüklerim. Öldür öldür ananı sikeyim ben, öldür. Seni orospu evladı. Orospu çocuğu öl. Anasız evlatsız. Anasız babasız. Öl. Piç kurusu. Ben gidiyorum. Anasız babasızlar sizi. Hiçbirinizi götü yemiyor tek oynamıyor biliyor musunuz? Bunlar tek, hiçbirisi tek başına oyun kazanamaz. Kaç dakikadan beri götümü yırtıyorum onu kesmek için. En sonunda kestim ama. Sezar'ın hakkı Sezar arkadaşlar. Şunu da şuraya yollayalım da. Amına koyayım. Sik, öldüm ben. Neyi ölmemişim? Canım ne ara fırlandı benim? Golden Apple yedim aynen. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Ama yazıklar olsun vallahi var ya. Ben o kadar atladım oraya, hala kesim de ben onu düşünmüyorum ya. Arkadaşlar ne zorluklar içinde öyle çekiyoruz. Ölseydim var ya yine yükleyecektim. Vallahi yükleyecektim.
Güzel kestim ama. Öbür gerizekalılar da kaçtı korku korkusundan. E, aynen neredeyse full demir olduk ya. Ne yapalım şimdi, bir dakika çubuk yapacağım. Şöyle aynen aynen böyle. sekiz tane okumuz oldu. Lan. Heh şöyle topla topla. Heh şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam yeter ama baksana. Tamam. Tamam. Şimdi az daha şey toplayalım. Flint and Steel toplayalım. Güzel gidiyoruz. Full demir olacağız yakında. İlk kez çok güzel bir oyun oldu arkadaşlar yani. Hacks'iz bir oyun oldu. Yine T M çıktı ya. Yazıklar olsun ya. Türkler çok yapıyor bunu ama yazıklar olsun vallahi ya. Ya ben bir şey demiyorum artık Türklere ya. Bazen Türk olma, olmaktan azı Türk milleti çok iyi bir şey. Koş. Koş. Şunu keseceğim. Lan öl. Ben nasıl olta kullanıyorum ya? Kötü olta kullanıyorum demiştim size. İyi var, üç tane Golden Apple'ımız var. Aslında Golden Apple yemezdim ben orada da. Bilmiyorum ne yedim. Canım Golden Apple istedi. <laughs> Altın elma. Altın gidip pazardan alacağım. <laughs> Ah bizim erik ağaçları var şimdi, insanlara böyle <laughs> buradan hava yapayım. üç tane var, bir tanesi teriye. Öbürküler gereksiz erikler. Değil yani, onlar da Allah'ın verdiği bir nimet sonuçta. Onlar şey ama anlayın. Ee, ekşi erik ama tabi aşısı falan yapıldı. Sadece şey onlar. E, onlar sonra gelişiyor. Sonra gelişiyor. Aa, yanlış bir kelime oldu sanırım aynen. Onlar sonradan büyüyor, nasıl oldu? O da olmadı. He arkadaşlar onlar nasıl bir şey? Yani onlar daha büyük oluyor sütüne göre ama onlar daha ekşi oluyor. Onlar çok büyük. Onlar hani böyle kırmızı erikler olur ya. Onun gibi oluyor ama tabii o tatlı oluyor. Biz de o kırmızı olmasını bekleyemiyoruz. Yeşil olurken yiyoruz ama tatlı oluyor yine. Temmuz aylarına yakın oluyor yani.
Seni sordu bu sabah. Yok bir selam dedin, göt oldun yine tazecikmiş ekmekleri. Ee, ne diyorduk işte yani. Allah belasını versin diyorduk. Çok güzel bela okuyorum ben de. E, yazıklar olsun vallahi ya. Bakın ben o adam geliyor zaten. F beş yapmanın şey faydaları. Öyle gerizekalı. Ölüyorum lan. Kaç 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 kaç. Ölecek, öl öl öl. Lan ben ne yapıyorum? Arkadaşlar bilmiyorum niye bu kadar kötü oynadı ama. Ya gerçekten bilmiyorum ya. Lag mı oldu adama, vurdum vurdum ölmedi. Niye ölmedi onu da anlamadım ki. Kaçıyor şu an benden ama. Allah ya, bilmiyorum ne olsun ne olursa olsun öleceğim ya. Ya ben bu videoyu yükleyeceğim. Ha şöyle. Gelemiyor ha. Nasıl çakmak kullanıyormuşum koçum. Öldüm. Makro bastı. Kritikallardan anladım. Makro bastı. Kritikallardan anladım. Çünkü zıplayarak da vurmadı. Ama bu kadar noob olma be abi be. Vurdu. Oyunun sesleri niye bu kadar kısık ya? Ya benim bilgisayar sesleri kısıkmış. Bas açtık oyun sesinden. Neredesin lan ha? Oy çok heyecanlı arkadaşlar. İyi ya, yükleyeceğim ya, güzel oldu bu video. Oy oy. Bakın şu emeğe var ya arkadaşlar. Son bir haftadan beri şu iki bin kaldı biliyor musunuz? Tabi bilmiyorsunuz, nereden bileceksiniz. Gerçekten o iki haftada iki bin aldı. Ben onu bir ayda kırk bin yapmıştım. Hani o kadar çok oynayarak değil yani. Çok az oynayarak o kadar yapmıştım. Bir dakika geliyorum ben. Bir dakika. Ölmem ki.
Anne, ben sonra tamam, benim videom bitti.
Devam ediyoruz.
Niye bilmiyorum adamı kesemedim. Yani hiç artık öyle zevkli oynayasım yok yani. Zaten video çekmek için giriyorum arkadaşlar. E, bazen bilgisayarım çok kötü kasıyor, neden olduğunu da bilmiyorum işte. O zaman şey yapıyorum ben de, anlayın. Videoyu durduruyorum, oynamaya devam ediyorum. Yani hiç uyanıyorum diyorum böyle hani adam öldüreyim ya da statümü yükselteyim diyorum. Endüstrisi ya. beş, iki tane demir daha. Hadi şuradan iki tane demir çıksın. Full demir olalım. Çok çirkin duruyor böyle. Ve çok kullanıyorum demiştim ben. Survival Games'tan bahsediyorum yine. Aa, yazıklar olsun. Yine bak buradan yine söylüyorum, yazıklar olsun. Bu kadar şey görmedim ya. Söylemeyeceğim, küfür etmeyeceğim ya. Bak görmedim, gerçek anlamda görmedim. Bırakın ya. Yani ben bu siteleri yapan da yazıklar olsun ya. Ya M C S G olsun, Guildcraft olsun. Guildcraft'a çok laf etmeyeceğim. Guildcraft sağlam site ya. O kadar ek yok. Genellikle makro var. Adamlar makro nasıl anlasın? Oha! Oha! Öldüm. Piç! Piçsin oğlum sen var ya. Seni reportlayacağım oğlum ben. Noob zaten ya. Her ateş attığı mal gibi. Risk atmayacağım arkadaşlar. Piç piç. Öldü. Senin makronu sikeyim ben piç çocuğu. Yemeyeceğim lan. Kaçacağım amınam ya. Yemeyeceğim. Kaçmazsam zaten öleceğim ya. Canım fullensin. Püh, ananı sikeyim ya. Ya ne mal bu çocuğum ben ya. Ya dalacağım lan, yeter lan. Ölürüm ölmem, sıkıldım ya. Aa, deathmatch başlıyor. Çıktı lan, dur dur. İtemleri. E, deathmatch. Laga bak. Oha. Deathmatch başlamıyor. Hangi mantık ya?
Oğlum deathmatch başlamıyor. Nasıl yani ya? Oo, lagın kralı oldu. Kaç dakika var oyun bitmesine? Oyun bitecek lan. Gate and Gaming diyor. Ne saçma ya. Deathmatch atması lazım o zaman. Deathmatch'a bir dakika kaldı sanırım. Ben şimdi kaç dakika kaldı video? Yükle yükle bitmez ki. Allah, bu videoyu nasıl yükleyeceğim bilmiyorum ya. İki günlük sayıyor arkadaşlar, bu videoyu iki günlük sayıyoruz. <laughs> Gerçekten iki günlük yüklersem iki günlük yüklemem. Yani iki günlük. Yani yüklerim. Yani nasıl demeye çalıştığımı ben de anlatamıyorum ki buna. Yani bunu yüklerim. Bugün yarın video yüklemem. Ondan sonra tekrar yüklerim. Yani bunu yüklerim, son bir gün ara veririm. Çünkü bayağı bir uzun video var. Mavi sus. Piç maviş. Çok büyük bir yanlış yapıyorum, öleceğim. Ölmedim. Aa, demir çıkmıyor ya. İki tane demir olsaydı şu an full demirdik. Adam bizi kesecek, bu adam full demir zaten. Değil. Oo, ben demiştim. Lan lan lan. Oha, ben bu videoyu yüklerim. Ben bu videoyu yüklerim. Anlamadım sikeyim. Ya elim. Ya of insan vallahi bilmiyorum, düşmedim ben ya. Ağlayacağım amına sikeyim ya. Ben bu videoyu yüklüyorum ya. Bay bay amınam ya. Ya ben gidiyorum, sikerim ya. Ya şey yok ama ben gidiyorum, bay bay.